Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çelikkol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Özge'nin Instagram hesabında yeni fotoğraflarını paylaşım yapan Mihre'nin bu görüntülerini ben de video şeklinde düzenleyerek sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlar yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.